Gençler şu anda hayatımın hatasını yaptığımın farkındayım. Ev kapışması videosu çekiyoruz ve karşımdaki rakibim bizim en güzel build'lerimizi yapan kişi. Yani Emad Naghi. Tamam, her konuda başarısız olabilir ama hiçbir şekilde Emad'ın hakkını yemezsiniz.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Build konusunda gerçekten bu adam muhteşem arkadaşlar. Muhteşemsin değil mi kardeşim benim?
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
O yüzden
Muhteşem, muhteşem az kalır.
<laughs> o egoiste bak. İşte Emad şu an şey yapıyorsun. Video öncesi ben sana para yollamıştım ya. Onu bu videoda yenilmen. Neyse buraları geçiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Geçen gün bir video çektik Emad'la birlikte. Ne videosu çektik arkadaşlar? Dedik ki böyle küçük yapı madenlerini buluyorduk. O videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Emad yapmaya başla bu arada.
Çok güzeldi.
O ben yani tahmin etmemiştim bu kadar fazla sevileceğini. Yorumları, like'lara baktım. Sevmişsiniz. Ben de dedim ki Emad dedim. Peki dedim mini ev kapışması yapmamız yok mu dedim kardeşim. Emad da ne dedi bana?
Yapılan.
Ne dedim bana kardeşim benim? Söyle bakayım.
Ne dedim abi?
Niye buraya giriyorsun oğlum? Niye kopya çekiyorsun?
Aa, özür dilerim, özür dilerim. Hayır. <laughs>
<laughs> Sadece o da dedi ki bana abi dedi biz dedi seninle dedi bunu dedi ev kapışmasını yaparız dedi. Dedim yapar mıyız koçum dedi yap.
Ben mi dedim ya?
Yok demedi, ben bunları şu an hepsini uydurdum.
Vay be, kafam güzel çalışmış. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi ne yapıyoruz? Ev kapışması çekiyoruz. Diyeceksiniz ki abi Fare Craft, Crazy Craft, John John Craft niye atmıyorsun? Vampir Craft bunları atıyorsun. Arkadaşlar bayramlarda yasak var dediler. Galiba o yasak size uğramadı. Çünkü YouTube'da izlenmeler düştü. Yani <laughs> izlenmeler de bayağı...
Kimse yasak falan dinlemiyor.
Bilmiyorum kimse dinlemiyor mu diye ama ya izlenmeler düşünce ben de dedim ki bu haftayı böyle geçiştirelim. Yoksa bizim daha Emad Naghi olma adlı videomuz gelecek bu hafta. Emad ne videosu olduğunu anladınız mı arkadaşlar?
Ya ama spoiler verme, spoiler verme, verme, verme.
Anladıysanız lütfen yorumlara yazın. Ben kendi evime çalıştım açıkçası. Yalan söyleyeyim.
Ya bir şey diyeceğim. Kimin kazanacağını nasıl belirliyoruz?
Ha.
Ona göre hemen ben de kazanıp gideyim.
Ki ben kendim yani şimdi şöyle bir şey var Emad. Şunu sen de şimdi bir gel konuşalım. Bir Buğra ile video çekiyorsan kim kazanır? İlk önce bana bunun bir cevabını ver.
Emad.
Hayır tabii ki de Buğra kazanır çünkü ikinci ekranıma kopya bile koydum arkadaşlar.
Ay, kazanamayacak.
O kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Benim kopyaya ihtiyacım olmuyor. <laughs>
Rahatsız sen yarışıyorken benim oluyor. Anla işte halimi anla. Anlatabildim mi? 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam, ben daha yavaş yapacağım, tamam. <laughs>
Arkadaşlar şimdiki amacımız ne hemen sizlere anlatıyorum. Zengin böyle ev yapacağız ama yani zengin dediğim zaman aklınıza bu şeyler gelmesin. Neydi onun adı? Elmas bloklar, zümrüt bloklar. Abi onlar sıktı be. Amatör işi onlar değil mi Emad? Emad
Daha yaratıcı bir şeyler olabilir.
daha
Mesela villa.
villa. Ne villası lan? Nereden çıktı villa?
Yazlık.
Yazlık yani bir şeyler.
Bu aralar kafayı yazlığa taktım. Tatil istiyorum.
Çünkü tatil istiyoruz arkadaşlar.
Tatil.
Kafayı yememiz hepimizin ramak kaldı. Herkes gibi.
Az kaldı. Ben yedim. <laughs>
<laughs> Zaten yemiş de. Şimdi bu mod fabrik olduğu için arkadaşlar mod paketi ne yazık ki çok fazla böyle iç dekorasyon yok ama ben daha çok iç dekorasyona kasacağım. Çünkü evim eminim ki Emad'ın evinden çok güzel olmayacak ama iç dekorasyonda Emad'ı tokatlarım gibime geliyor.
Öyle bir şey mi? Evet. O da olmayacak.
Tokatlayı ya yok be, orada tokatlarım be seni.
<laughs>
1, 2, 3, 4.
Ya sanmam, ben daha iyi yani.
Ya arka Ha.
Lütfen Buğra abi. Buğra abinin Yani Buğra abiden öğrendik.
Neyi öğrendim benden? Ben de asla böyle ukala bir insan değilim Emad. Ben de asla hiç değilim.
Değil misin?
Ben de asla göremezsin. Neyse arkadaşlar, işin güzel tarafı Emad gibi güzel bir rakibi var.
<laughs>
Neyse arayı kesip kopya çekmek zorundaydım arkadaşlar.
Evet.
Kusura bakmayın. Emad'cığım ben mutfağıma geçtim kardeşim benim, haberin olsun yani.
Sen mutfak mı yapıyorsun?
Ben kendi evime mutfak yapıyorum kardeşime de.
Ben odamı yapıyorum.
Ne, kendine oda mı yapıyorsun? Ne odası yapıyorsun kardeşim?
Evet. Çok güzel bir oda yapıyor. Hobi odası abi.
Ben de kendime şey yapıyorum, neydi onun adı? Mutfağıma böyle diyorum ki arkadaşlar burada ne yazık ki böyle fazla mutfakla ilgili mod da yok. Yani fabrik olduğu için da olanlar da çok güzel şimdi.
Ama çok güzel değiller mi olanlar?
Allah için öyle de bir tarafı var. Bu arada bakın burada çok değişik bir chisel var. Bu duvarları o şekilde o chisel'la yaptım arkadaşlar. Göstereceğim birazdan size o chisel'ı.
Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs> Duvarları böyle küçük küçük dedim ki şeycikler yapayım arkadaşlar.
Ne çizili?
Böyle güzel güzel gözüken şeyler de yapayım.
Süsler.
Süsler yapayım. Aa, oğlum bunun içine ne koyabiliyoruz sandviç şeyinin içine? Sen denedin mi sandviç şeyle alakalı bir şeyler koydun mu?
Abi ben denemedim ama ben mutfağı yapmadım ki.
Sen mutfak yapmadın mı?
<laughs>
Şunun için acaba domates mi koyuyor? Oğlum bunun içine ne konuluyor? Hiçbir şey konulmuyor.
Aa!
Ne Emad çalma.
Pickle brine, milk bucket.
Hayır fikrimi... Aa dur şu olabilir. Aa ben buldum içine ne konulduğunu, söylemem.
Ne konuluyor?
Söylemem. Vallahi da billahi.
Nasıl söylemem?
Vallahi da billahi da söylemem. Git kendin bul. Araştır.
Ayıp!
Ayıp evet.
Ayıp!
Çok da umurumdaydı. <laughs> Yapabileceğim bir şey.
Ne konuluyor bunlar?
Şunlar...
Bunlar ne?
Aa şey. Tamam bunları şimdilik böyle koyacağım. Build sahnelerini çok fazla kestiğimi biliyorum arkadaşlar. Build yaparken bir şeye odaklanamadığımız için orada direkt videoyu kesiyoruz ve şimdi finali göstereceğiz. İlk olarak benim evime bakalım Mehmet. Çünkü video benim.
Nasıl yapamadığını görmeyi çok istiyorum abi.
Bu video... Ya kes sesini arkadaşlar, evimin dış görüntüsü burada. Açıkçası yalan konuşmayacağım size. Ben video öncesi çalıştım bu eve. Bizim ekipten yardım istedim. Selim K bana yardım etti arkadaşlar. Evimin dışı biraz fazla medieval oldu. Ben ona dedim ki böyle modern güzel bir ev yapalım Selim diye.
Modern bu arada.
Ya aslında ben bu kadar fazla medieval olmasını istemiyordum arkadaşlar. Ama benim biraz ev medieval oldu. Ama güzel yani dış görünüşü. Sence güzel değil mi?
Bir hikayesi var mı abi?
Bir hikayesi burada, gel içine gir. Yıllar önce dedemin dedemin dedesinin dedesi yaşıyormuş. Bu ev perili bir evmiş Emad. Görmüş olduğu gibi evin içindeki arkadaşlar bütün eşyaların hepsi eski. Bak hatta dedemin dedesinin dedesi evden dışarı çıkarken bunu almadan çıkamıyormuş, biliyor musun?
Oo.
Çünkü
O ne? O yardım lazım olunca bunu atıyor. Millet ateşi görünce hemen yardıma koşuyor değil mi?
yardım lazım. Evet. Bu PUBG'deki şey ateşi neydi lan? O kırmızı şimşek.
Flare gun, flare gun.
Flare gun arkadaşlar. Hatta dedem şunu alarak gidiyormuş Emad. Böyle böyle Emad gibi İran kurtları geliyormuş.
Uy.
Onları vurmak için. Burada da dedem denize gitmeyi çok severmiş.
Dedenin
Böyle balonu, topu var, deniz topu. Bak burada deniz simidi var görmüş olduğu gibi. Ama şu
Dedenin deniz simidi.
Alan çok kısıtlı olduğu için arkadaşlar havuz yapamadım. Bir de ölmekten çok korktuğu için şurada Cacat'ın dedisinden ölümsüzlük totemi almış. Oğlum çok saçmalamaya başladı. Tamam. Neyse evi anlatıyorum.
<laughs> Kalkan falan da var ha.
Her şey var. Bak şimdi evim, salonumuz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Arkadaşlar Forge modu olmadığı için fazla bir seçeneğimiz yok ne yazık ki. Bak hatta bak saate baksana. Saat şu an arkadaşlar neredeyse 11.30'da çekiyoruz.
Saat gerçek saati gösteriyor bu arada.
Gerçek bu arada. Burada televizyon kanallarımız var işte böyle izliyoruz.
Lan!
Mesela benim en çok sevdiğim şey Creeper'ların Savaşı. Böyle bunu çok izlemek çok keyifli, bunu izliyoruz.
Oha, bu ne kadar güzel.
İşte bak burası bak. Emat bak şurada bir detay var arkadaşlar. Şuradaki şey şunu ben yaptım. Bak detayı görüyor musun? Bak bunu ben yaptım. Ha.
Oo!
Çok güzel değil mi? Ben mükemmelim.
Aa, hayatımda gördüğüm en güzel masa sehpası.
Ya ben yaptım masa sehpa ama yaptı söylemesi. Bak burada kışın arkadaşlar şey olmuyor.
Nesin sen ya?
Neydi onun adı? Biz kurutulmuş sebze.
Kurutulmuş meyve, kurutulmuş sebze,
Bunları alıyoruz kasıtlı bir şekilde çünkü burada market olmuyor.
kurutulmuş golden apple.
Her şeyi buraya koyuyoruz. Bak bak ayrıntıyı görüyor musunuz? Bak şuraya koymama bakın arkadaşlar.
Lan adamın evinde ağaç var, oksijen.
Şey çam ağacımız var. Burada neydi onun adı? Böyle bir ağacımız var. Bak mutfağıma gel.
Sakura ağacı.
Bak mutfağıma gel. Bak görüyor musunuz gençler?
Ya Ninja Murat ya. Bana bir oradan bir şey yap, tost yap.
Bütün Evat'cığım tostu yaparız ama ondan öncesinde kardeşim benim bak ne yapacağım sana. Şunu şöyle bir atalım ısınsın şunlar.
Tost yap diyorum, tost yapıyorsun işte.
Bak kardeşim benim bunun içine ne koyuluyor? Turşu suyu. Kardeşim bunun içine turşu.
Lan!
Limonlu mu içilir sirkeli mi? Limon, sirke, limon, sirke, turşu.
Lan! Limon!
Arkadaşlar burası mutfağım görmüş olduğunuz gibi.
Aa, bu ne?
Burada da Emad'ın geçmiş doğum gününü kutluyoruz. Gel Emad karşıma. Gel. Gel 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 gel.
Ya, <laughs> ya. Ama ben kalpli istiyorum.
Mutlu yıllar Emad. Oğlum boss'u üfle.
Üfleyeyim mi? Üfleyeyim mi?
Tamam güzel. Söndürdük görmüş olduğunuz gibi.
Ya pasta mı yedi?
Tamam böyle burası arkadaşlar bu şekildeydi. Şimdi evin bir de üst katı var.
Aa, detaya bak.
Gel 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 gel. Aa, onu anladın mı arkadaşlar?
Pac-Man ghostları kovalıyor.
Pac-Man yiyor. Aslında Windows'un da Pac-Man haritası var. Çok çekmek istemiştim ama sıkılırsınız diye çekmemiştim. Atari'de çok sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi. Gel yukarı. Yukarıdaysa arkadaşlar bunu da kendi ellerimle yaptım. Böyle bit bit.
Burak'ın mağarası.
Burası da yatak odası.
Aa, bu bitmiş.
Ha, bunu bitlen yaptım arkadaşlar. Göstereyim hatta.
Sen öğrendin ha. Sen biliyorsun ha.
Yok be arkadaşlar yok. Bu Forge'daki çok basit, tek yaptığı şey şu. Bakın. Yani ya benim anladığım kadarıyla bu. Buradaki yatağı da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yaptım. Böyle şey yünleri böyle kırpa kırpa yaptım.
Yatak rahat değil, gıcırdamıyor.
Buraya saat koyduk. Bak saat 11.26, komşular gelir birazdan.
Gene aynı.
Işık.
Evet.
Burada setlerim var. Zengin diamond set falan filan.
Ben yanlış kapıyı açtım. Ben yanlış bir kapı açtım.
Burası ise tuvaletim. Bak gir bakayım şimdi tuvalete bir otur.
Abi 110'la girin diyor tuvalete.
Otur. Gir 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 gir. Ha o şey 110 kilometre <laughs> şey yapıyorsun.
Bunları kasıtlı koydum.
Ya
Anladın mı ne olduğunu? Çık.
110 kilometre hızla lütfen yapın işinizi.
Çık. Çık Emad çık. Şey yaptın tuvaleti ya.
Al.
Üf, tıkadın ya.
Ne yaptım? Abi ne yapıyorsun tuvalete?
Tıkadın kardeşim benim ya. Vallahi billahi tıkadın bak.
Ben tıkamam.
Emad o kadar şey ki fabrikte o kadar mod yok ki bak.
Sifonu da çek.
Su akmıyor. Elektrik faturalarını kes.
Su akmıyor o derece.
Bak şimdi bak bak giriyorsun, duşu da burada yapıyorsun. Sonra alt katı su basıyor Emad. Burada alıyorsun duşu da.
<laughs>
Yani benim evim bu şekildeydi. Biraz küçük evim. Farkındayım ama bence güzel ya.
Evet küçük. Aslında küçük değil biliyor musun? Gayet büyük.
Yani ne, seninki daha büyüktür. Şimdi Emad'ın evine gideceğiz. Bak Emad bak şuradaki detaya bak gel. Bak çıkış şeyine bak, görüyor musun?
Sen bu işi biliyorsun.
Arkadaşlar bu adam haksızlık yapmış. Biz dedik ki evin dışı yok dedik kendi aramızda. Bu evin dışını gitmiş yapmış, utanmadan koyun da koymuş. Niye bir İran kurdu koymadın oraya kardeşim?
Koyun mu? Nerede be koyun?
Kardeşim benim, görmüyor musun?
Aha koyun var.
<laughs> Emad bak orada samanların üstünde bir adet koyun görüyoruz.
<laughs>
Arı görüyoruz. Arkadaşlar ben saymam. Kesinlikle saymıyorum. Benim evim doğru olan.
Hayır ama içi de var. Evin içi de var.
Hayır hayır, ben kazandım.
Evin içi de var.
Direkt ben kazandım.
Aa mızıkçılık yapıyor.
Tamam girdim evin içine.
Mızıkçı mızıkçı.
Oo, oğlum Evat'cığım bir şey diyeceğim.
Merhaba.
Bir, evinde kapı yok, tamam bak koyun istediği gibi gelip gidiyor. Yani bu nasıl bir zengin eve? Şimdi dışarıdan bir bakalım evine. Ne yazmışsın buraya?
Kardeşim. Ha buranın bir adeti vardır. Burası Karadeniz.
Ha, burası Karadeniz mi?
Buraya gelen herkes buraya bir adet balık yakalamak zorunda. At bakayım ne tutacaksın.
Oraya açan hop.
Rastgele.
Rastgele şöyle oğlum gelmiyor lan. Balığı görüyorsun ama alamıyorsunuz.
Daha balık tutmayı bilmiyorsun Karadeniz'e gel. Çık git buradan ya.
Kes sesini. Oo, Emad'ın baksanız arkadaşlar koltuklarının güzelliğine kardeşim.
Abi canım sıkıldıkça buradan oturup böyle deniz manzarasını izlerim.
Evet çok güzel dümdüz Buğra manzarasını izlersin.
Karadeniz'imi izlerim.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Yalnız yani bahçe 10 numara 2 yıldız. Aşırı derecede yani bayağı bir hoşuma gitti yalnız bahçen.
Ya 10 numarayımdır Buğra abi.
Çok ciddi diyorum, bambular mambular aşırı derecede.
Bak görüyor musun bak bal. Bal işi bizden sorulur.
Bal ve şu
Arı dedin mi akla hemen Emad gelir.
Emad gelir. Evet, John John Craft'tan geliyor. Oo bak buraya da ışıklar mumlar koymuş. Şu detay hoşuma gitti.
Ya.
Bak şu gerçekten çok fazla derecede hoşuma gitti. Ve şuradaki çitlerin de hoşuma gitti. Bayağı bir güzel.
Biz bu işin profesyoneliyiz abi.
Camları da güzel yapmış.
1975'ten beri biz bu işin içindeyiz abi.
Camlar... Ama bir şey diyeceğim. Ev bu kadar değil değil mi? Altta bir yere bir şey mi sakladın? Ha?
Canımın içi ev bu kadar.
Ha?
Bunun olma sebebi burası bir Karadeniz evi.
Nasıl bu kadar? Ha?
Burada her şey gerçek.
Karadeniz evi de o...
Tek başıma yaşıyorum zaten.
Bir şey diyeceğim size.
O yüzden bence gayet güzel bir ev.
Koltukta mı yatıyorsun?
Hayır.
Nerede? Yatağın nerede?
Arada kıvrılıyorum burada. Yatağım yok abi.
Yatak... Nerede yatıyorsun?
<laughs> Burada yatıyorum.
Yatak... Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu...
Şöyle uzanıyorum, kıvrılıyorum.
Bir şey diyeceğim. Emad'ın ben sana demiştim kalbine giden yol mutfaktan geçer. Evet Emad, bunu bugün burada anladığımıza teşekkür ederim.
Kalbime gidiyor bak. Yolu görüyor musun bak?
Evet evet.
Kalpli yollar. Bak mumlarım var, yemeklerim var.
Yemekler, bak, kalpli pastalar. Allah'ım ya Rabbim. Ay şey...
Üstte baharatlarım var. İşte yağdır, mağdır bir şeyler.
Ya evet burası...
Tuzdur.
Aa bunları da koymuş. Güzel. Aferin.
Ya ama bu Evin içi bence gayet güzel.
Evin içi Dar ev tek kişilik. Bak şimdi bir şey diyeyim mi sana? İçi de güzel ama dıştan zengin evi, içten yani pek zengin evi gibi değil. Bak dıştan hayır.
Hayır, içten daha zengin ev. Şöyle bak bak, görüyor musun bak.
Ya yürü git.
Bak bir Karadeniz'de her zaman tırmanabilmeli.
Tırmanma şeyiyle kullanıyor.
Bak gördün mü?
Bayağı bir güzel. Aa sen de şuraya koymuş arkadaşlar.
Nasıl hop diye buradayım.
Akıllı şey. Hook'a almış. Bunu Ajan Craft izleyenler anladı hook olayı muhabbetini.
Aynen öyle. Hook'u atıyorsun. Hop.
Vay bak güzelmiş.
Şöyle geliyorsun abi.
Yalnız hook'un neresi?
Bence ev gayet güzel. Bu arada hobi odası. Şurası benim hobi odam bak.
Neresi?
Şu kısım benim hobi odam. Bura benim hobim.
Buraya da kuş. Neyse arkadaşlar bilmiyorum. En çok hangisini beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın.
Tabii ki de benim evim.
Yani bu videoyu çekmek gerçekten zor sürüyor. Şu an birinci saati devirmişiz. Ciddi diyorum sizlere. Hangi ev?
<laughs>
Benim evimi daha çok beğendiniz? Emad'ın evini mi? Yorumlara yazıyorlar ya.
Benim.
Emad'ın evi diyenler like'lasın. Buğra'nın evi diyenler like'lasın. Öyle yorumlar atın. Birisi atsın siz like'layın. Tamam mı? Herkes aynısını yazmasın. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay.
<laughs> Bye bye.